Merhaba sevgili dostlar. Cemalettin Taşcı ile birlikte Türkiye'nin Hikayesi diye bir başlıkla bir yeni dizi başladık. Onun ikinci bölümündeyiz. İlkinde Kütahya'da 20'lerde yaşayan bir ailenin standartlarını, yaşam biçimini ve bunun diğer Fransa, Almanya ve İngiltere'deki muadilleriyle kıyaslamasını yaptık. Şimdi İstanbul'daki seçkin bir aile üzerinde duralım ve oradan yolumuza devam edelim.
Şimdi İstanbul'a geçmeden beni çok etkileyen bir kitap var. O kitaptan söz edeyim. Daha önce yazmıştım akşamda yazarken. 1921'de Amerikalı bir gazeteci Anadolu'da neler oluyor merak edip gelip işte bir seri röportaj yapmaya kalkıyor. Samsun'dan giriyor, Ankara'ya geliyor. Oradan Antalya'dan ayrılıyor yani. Dolayısıyla bir hayli mesafeyi kat edip halkla ve işte Ankara'dakilerle temas ediyor. Vurguladığı birçok husus var. Bir tanesi erkeklerin kadınlara ne kadar saygılı davrandığı, ne kadar medeni davrandığı bütün Anadolu boyunca. Ve bunu sık sık kendi yetiştiği toplumdaki davranışlarla mukayese edip Türkleri övüyor. Yani bu şimdi hani o dönem Anadolu'su hakkında bizim o dönem Anadolu'sundaki kavramlar, ilişkiler vesaireler hakkında bizim şimdi böyle geriye doğru ekstrapolasyonla yaptığımız tahminlerden çok farklı bir şeyler olduğunu gösteren bir şey yani, bir gözlem.
Gözlem.
Orada beni en çok etkileyen husus şu olmuştu. Yozgat-Ankara arasında bir yerde arabasının dingili kırılıyor. Dolayısıyla plansız bir biçimde bir köyde konaklamak zorunda kalıyor. Her köyde olduğu gibi böyle misafirlerin gelip kalabileceği bir oda var. O odada misafir ediyorlar. Sonra da akşam köyün erkekleri geliyor. Orada sohbet ediyorlar. Straight şeyin yazarı Bilinmeyen Türkler diye bir kitap yazıyor. Bahçeşehir Üniversitesi yayınları yanlış hatırlamıyorsam bastı. Gazeteci bu kendisine gösterilen muameleden çok memnun kalıp Amerika'dan ne isterdiniz diye soruyor. <laughs> Amerika'dan ne istiyorlar? Okullarının yapılmasına yardım etmesini istiyorlar.
Evet.
Yani işte pulluktu, traktördü, işte efendim yardımdı vesaire filan, yani maddi yardımdı, işte bizi Amerika'ya götürdü filan falan değil yani. Yani biz okulumuzu yapacağız ama yani işte şeyimiz el vermiyor imkanlarımız, Amerikalılar bize yardım etsinler okulumuzu yapalım diyorlar yani. Yozgat'ın bir köyünde oluyor bu vaka.
Evet.
Sonra bir mektup, ısrarlı bir biçimde Strait bir mektup talep ediyor. Mektup yazıyorlar ve mektupta bu talebi dile getiriyorlar. Karşılığında da Amerikalılara askeri olarak yardıma ihtiyaç duyarlarsa yardım etmeyi vaat ediyorlar. Yani burada da bir mütekabiliyet var yani hani bize yardım edin, biz muhtacız, siz bize yardım edin edası yok yani.
Var. Yok. Evet. Karşılığında bir şey ödemeye hazırlar.
Evet.
Ve hatta bunu bedenleriyle, canlarıyla ödemeye hazırlar. Çünkü onlar adına savaşacaklar yani.
Evet. Evet, yani sonuçta mütekabiliyet yoksa öyle yardıma falan falan da razı değiller yani.
Evet.
Şimdi bu beni çok etkilemişti. Yani o dönemin ruh durumu itibariyle ve bu insanların Amerika'dan ne, Amerika hakkında ne bildikleri vesaire filan falan, neden bu bilgilere sahip oldukları filan da nasıl, hangi kaynaklardan bu bilgilere sahip oldukları da çok etkileyici bir şey. Yani bu kadar kendi içine kapalı ve işte son derece sınırlı imkanlarla yaşayan, yani geçen bölümde konuştuğumuz kadar çok sınırlı imkanlarla yaşayan ancak günü.
Evet. Muhtemelen o dönem ABD ile himayesinde bir devlet olalım mı olmayalım mı tartışması yoğun bir şekilde yaşanmıştı. Onun muhtemeldir ki etkileri olabilir. Çünkü Amerika çok bilinen bir ülke değildi bize.
Evet. Sonuçta anlaşılan o ki asıl burada sosyal bilgiyi, yani sosyal olarak biliniyor olan bilgiyi taşıyan askerler.
Evet.
Yani onlar gitmişler Çanakkale'de savaşmışlar. Mesela köyden birileri gitmiş Çanakkale'de savaşmış, bir kısmı geri dönmüş ve orada şunu anlatmış yani. Yani biz yalın ayak başı çıplak savaşır iken Balkan Savaşları'nda iyice böyle olmuş. Karşıda çok organize, iyi giyimli, iyi bakımlı, iyi beslenen birileri var. Yani şimdi bunlar muhtemelen şu bilinci oluşturmuş. Yani bizden çok ileri gitmiş olan birileri var. Oraya kadar muhtemelen sözünü ettiğimiz köylerde falan bu bilgi yok. Oraya kadar Padişahımız Efendimiz bize dünyanın en mükemmel düzenini sağlıyor bilgisi var muhtemelen.
Diye düşünüyorlar.
Ama bu savaşlar, üst üste gelen savaşlar, savaşlardaki gözlemler, sadece yenilgiler de değil yani.
Evet.
Gözlemler bütün Anadolu'ya şeyi yaymış yani. Karşıda <laughs> bizi fersah fersah geçmiş birileri var.
Evet.
Şimdi bu bilgi,
Şimdi bunu ek olarak mesela hanımın dedesinin anıları var. Hem Çanakkale Savaşı'nda hem Sina Savaşları'nda. O da bu tabloyu, düşmandaki teçhizatı, donanımı, beslenmeyi, desteği anlatıyor ve bizdekiyle mukayese ediyor. Aradaki farkı muazzam bir şekilde gösteriyor.
Evet. Ve yani sözünü ettiğimiz köylerin, sosyolojinin dünyaya açılan tek şeyi de o dönemlerde anlaşılan o ki savaşlar.
Evet.
Yani yerini terk edip bir yerlere gitmenin tek aracı savaşlar. Böylelikle bir dünya hakkında bilgi birikmiş. Şimdi buradan İstanbul'daki aileye geçelim.
Bir de şunu da oraya ilave edelim. Savaşın dışında o dönemde Osmanlı topraklarından Anadolu'ya çok sayıda gelen var. Hem Balkanlardan hem Kafkaslardan ve muhtemeldir çok söz edilmese de Arap Yarımadası'ndan gelen insanlar var. Yani Irak'tan, Arap Yarımadası, Suriye'den, şimdiki Ürdün, Filistin'den, Kafkaslardan ve Balkanlardan o gelen nüfus da kendi bilgilerini, tecrübelerini aktarıyorlar Anadolu'daki insanlara.
Şimdi Anadolu'ya aktarabiliyorlar mı ondan emin değilim. Çünkü çok ada ada, yani orada ciddi bir şey gerilimi de başlıyor. Yani bu muhacirler, gelen muhacirler tedirginlik yaratıyorlar. Bugün hani nasıl işte 3 milyon Suriyeli, 80 milyonluk Türkiye'de bir tedirginlik yaratıyor ve arada duvarlar oluyor ise anladığım kadarıyla o dönemde de mesela işte muhacir köyleriyle yerleşik köyler, eski köyler arasında bir sıkıntı hasıl oluyor. Ama yine de evet dediğim gibi iletişimde oluyordur.
Var ama iletişim de var.
Ama burada bir başka faktör var. Çok önemsiyorum, önemsenmesi gerektiğini düşünüyorum. Aslında bu demin sözünü ettiğim o Yozgat'ın Cerit Müminli köyündeki gibi olayların arkasında, yani kavrayışların arkasında bir de işte o İstanbullu ailelerin, değil mi? Yani İstanbullu aile dediğimiz türden, yani entelektüel, siyasallaşmış, okumuş, yani muhtemelen bir paşanın torunu olarak daha nitelikli şartlarda yaşamış ve işte okuma imkanı bulmuş ve veya köyünden göçmüş, gelmiş, başarılı olmuş, okumuş, işte Harbiye'de ve veya işte Tıbbiye'de okumuş olan insanların da burada ciddi bir dahli var. Yani bunu kurumsal olarak söyleyecek olursak İttihat Terakki'nin ciddi bir dahli var. Çok kısa süre içinde bütün Anadolu'da, bütün küçük kasabalar dahil, yani köylerde değilse de küçük kasabalar dahil hemen her yerde örgütlenmişler. Ve lügatlere, insanların lügatlerine daha önce hiç olmayan kavramları sokmuşlar.
Evet.
Yani hürriyet kavramını sokmuşlar mesela. Şimdi kendileri de henüz vatan derken neden söz ediyor oldukları konusunda çok net olmasalar da ama işte vatan kelimesini lügatlere sokmuşlar yeni muhtevasıyla, daha bu muğlak muhtevasıyla vesaire. Şimdi bunların da bir heyecan yarattığı görünüyor yani Anadolu'da. Yani bu milli mücadele öncesindeki Kuvayi Milliye Hareketi'nin vesaire filan falan arkasına yatanın da aslında oradaki yerel unsurların arkasına yatanın da büyük ölçüde o İttihat Terakki'nin gerçekten göz kamaştırıcı örgütlenme kabiliyeti ve becerisi olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bu insanlar da aslında işte ya köylerinden kalkıp da İstanbul'a gidip de bu işleri yapmış olsunlar, isterlerse de bir paşa torunu olarak bu işleri yapmış olsunlar. Netice itibariyle onlar da aslında Batı'yla temas ettikleri andan itibaren ya bir dakika biz maçı kaybettik, kaybediyoruz bilgisini ürettiklerini düşünüyorum. Yani başka türlü olmaz çünkü bu işler diye varsayıyorum. Yani mukayese gerekiyor. Bilgi olması için farkın olması gerekir. Ve işte bu fark, karşıdakiyle arasındaki fark, o farkın varsayımlara uymuyor olması artık. Yani oraya kadar da bir fark var yani. Sonuçta Galata'daki gayrimüslimle teması var öteki olarak. İşte Ramazan eğer yaza gelmiş ise iftardan sonra işte Beyazıt'a gidenler olduğu gibi Beyoğlu'na, İstiklal Caddesi'ne gidenler de var. Yani oradaki eğlence, oradaki yaşam tarzına özenenler de var. Sonuçta bu işte İstanbul'un nispi olarak daha elit kesimi açısından öteki var yani, zaten var.
Var.
Yani kendi gidip görmeseler de onlar gelmişler. Beyoğlu'nda yabancı temsilcilikler, konsolosluklar var. Kendi hayatlarını kurmuşlar. O hayatı biliyorlar yani. Ama anlaşılan o ki savaşla birlikte, Balkan Savaşı ile birlikte o ötekinin kendi bildiklerinin çok ötesine geçmiş olduğunu, çok muazzam bir organizasyon kabiliyeti, çok muazzam bir seferberlik kabiliyeti olduğunu görmüşler ve bu fark bir şeyleri yeniden değerlendirmek zorunda bırakmış ve o süreçte de işte bir yandan ama şu şöyleler yani bir yandan işte evet Ramazan iftarlarından sonra gidip Beyoğlu'nda eğlenecek kadar tırnak içinde garplılar. Ama ötek taraftan da Garb'ın kendilerine taarruz etmesi, Garb'ın kendilerinden öne geçmesi sebebiyle de Garb'a karşı öfkeliler yani. Yani böyle ikircikli bir halleri var. Ama burada şimdi şunları ne düşünüyorlar ve onu neden düşünüyorları yine bir değinmek üzere bırakalım da ama onlar nasıl yaşıyorlara bakalım. Şimdi onların belediye hizmetlerinden yararlanmaya başladıklarını görüyoruz.
Evet. Evet.
Toplu ulaşım diye bir şey var, tramvay var, atlı tramvay var, tünel açılmış filan gibi. Yani ulaşım konusunda mesela Anadolu'dakilerin hiç bilmediği seçenekleri biliyorlar.
Evet, var. Bir de vapur var.
Vapur var. İlaveten yani muhtemelen evlerine Temiz su gelenler var aralarında. Belediye hizmeti olarak su geliyor olanlar var. Isınma konusunda başka seçenekleri var. Daha iyi ısınan evlerde yaşıyorlar muhtemelen. Eğitim konusunda belki birkaç nesildir eğitim hizmetine alabiliyorlar aile olarak. Birçoğu ticaret, bir başka işin yanı sıra ticaretle uğraşıyor. Yani muhtemelen işte bir yerden bir yere tuz transfer ederek buradan gelir elde ediyor. Yani piyasa denen şeyle, pazar denen şeyle filan falan bir tür ilişkileri var. Evet. Anadolu'dan toplanan tahılın ve veya işte incirin, üzümün ihracatında bir takım işler yapıyorlar. Çok başka türlü bir hayat tarzları var. Tatil diye bir kavramları var. Yani rekreasyon diye bir kavramları var. Yani tatil belki abartılı bir şey ama yani işte hafta sonları büyük adaya, eğer değilse işte Kalamış'a gidip işte bir yemek yemek, orada vakit geçirmek filan gibi kavramları var. Şimdi bunlar Anadolu için kavram olarak bile yoklar.
Olmayan şeyler.
Yani boş vakit diye bir kavramları yok Anadolu'da.
Evet.
Şimdi bu insanların evlerine kitaplar giriyor. İşte artık bir şeyler basılmaya da başlamış. Sadece el yazmaları da değil kütüphanelerindeki kitaplar. Zaten evde içinde kütüphane olan evlerde büyümüşler.
Gazete giriyor.
Evet, gazeteler var. Gazeteleri okuyorlar. Hatta yazıyorlar gazetelere vesaire. Dolayısıyla şimdi zengin, hızlı içinde zenginleşiyor olan bir kavram dünyasında yaşıyorlar ve bunun tadını çıkarıyorlar. Yani bir yandan dediğim gibi işte o gayrimüslimlerle temasları, gayrimüslim derken sadece memleketin gayrimüslim tebaası değil, aynı zamanda yurt dışından gelenlerle temasları son derece yoğun ve Anadolu'yla tahmin edilemeyecek kadar farklı bir lügatleri, kavram haritaları var. Çok dinamik.
Düşman işgalinde olduğu için, işgal altında olduğu için İstanbul muhtemelen o işgalcilerle de yoğun bir temas içerisindeler ve dolayısıyla İstanbul Avrupa'dan gelip gidenlerin çok olduğu bir kent o dönemde. Onlarla da bir ilişkileri var.
Evet. Evet, zaten o ilişkilerin içinde şekillenmişler.
Bir de zaten Rus devriminden dolayı Rusya'dan gelen Beyaz Ruslar diye tabir edilen çok sayıda bir nüfus da var o dönemde İstanbul'da.
Evet, yani şimdi mesela o beyaz Ruslar işte Yeşilköy'de kendi hayat tarzlarını getirmişler, denize giriyorlar ve işte Osmanlı münevveri de denize girme kavramını öğreniyor. Kendisi giremese bile o denize girilen yerlerde işte
Florya'da ilk kez orada denize giriyorlar. Kendileri de giriyorlar bir kısmına.
evet. <laughs> Yani işte giremeyenler de ama oraya gidiyorlar ve işte ona şahit olarak değişiyorlar yani. Sonuçta çok dinamik, hızlı değişen bir hayat tarzı var ve dolayısıyla geleceğe yönelik de bir takım hayaller kurabilecek durumdalar. Yani Anadolu'daki muadillerinin tek kurabilecekleri hayal çocuklarının kendi hayatını tekrarlaması iken bunlar farklı hayatların mümkün olduğunu, yaşanabilir olduğunu, kendilerine yönelik, kendileri içinde, toplum içinde daha başka hayatları hayal edebilecek durumda olduklarını hissediyorlar. Şimdi bu karmaşa içinde bunların çoğunun iktisadi imkanları, standartları o işgalci, bir kısmı işgalci olan yabancılarla ilişkilerinde yatıyor. Yani hem onlara muhtaçlar çünkü işte sonuçta hayat standartlarını ancak onlarla ilişkileri üzerinden yürütebilecek durumdalar ama aynı zamanda da işte bir yandan da işte gazetelerde vatan, millet falanlar oluyor ve bu yüzden de bir Garp düşmanlığı da var yani.
Bundan getirebiliyor.
Bu komplekslik içinde yaşıyor İstanbul.
Yani hatta şöyle bir durum da var. Şöyle bir tablo da var. Bir yandan işgalcilerle ilişki içerisinde onların bir takım taleplerini yerine getiriyor ama öte yandan da Anadolu'daki mücadeleye para desteği, silah desteği, hatta insan desteği, bilgi desteği aktarıyor. Onu da ihmal etmiyor.
Evet.
İki taraflı bir ilişki içerisinde bu tabii büyük bir baskı oluşturuyordur insanlar üzerinde.
Muhtemelen. Ama sonuçta işte bunlar bu süreç içinde o kendi komplekslerinin, yani kendi karmaşalarının içinde işte yeni kavramları transfer ediyorlar ve işte bir takım böyle hani açıklamalar üretmek zorundalar. Bakıyorlar ki işte bütün kendilerine hükmediyor olanlar, kendilerine tecavüz ediyor olanların tamamı Hristiyan mesela. Birisi çıkıyor diyor ki o zaman biz de Hristiyan olalım. Yani o performansı Hristiyanlıkla açıklıyor. İşte bir başkası mesela hasbelkader Anadolu'ya gitmiş, muhtemelen işte asker sevkiyatı vesaire filan falan sebepleriyle gitmiş ve orada kavruk Anadolu insanını görmüş. Ama aynı zamanda işte bir arada Paris'e gitmiş. Paris'tekilerin böyle dik duruşlarını, işte kendilerine güvenlerini görmüş. Bunun genetik bir, o dönemde genetik konusunda da işte spekülasyonlar çok yaygın. Bunun genetik bir şey olduğuna hükmetmiş. Dolayısıyla damızlık getirerek bu problemi çözmeye kalkmış. Yani sonuçta yan yana gördüğü şeyler arasında korelasyon vehmederek memlekete yeni bir gelecek kurabilmek için bir takım formüller üretmiş, ürete gelmişler yani. Ve üstüne savaş gelmiş. İşte savaş iyice bu karmaşayı artırmış demin senin de özetlediğin gibi. Şimdi net toplamda demeye çalıştığım şeyi şöyle özetleyeyim.
Biz mütemadiyen o işte İstanbul münevveri çerçevesinde çizdiğimiz tipolojinin dolaşıma soktuğu kavramlar üzerinden toplumları okumaya çalışıyoruz. Halbuki toplumlar o işte ana gövdenin hayat standartı, yaşama tarzı vesaire üzerinden bir şeyler oluyor. Olup bitenler orada okunabilir. Oradan yola çıkarak bir şeyleri anlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki her ikisi de değişiyor ve evet o münevverlerin olağanüstü dinamizmi, aniden kazandıkları olağanüstü dinamizm zamanla Anadolu'yu etkiliyor.
Evet.
Bunun tersi nedense değil yani asıl zaten Türkiye'nin zaafı orada gerçekleşiyor. O münevverler Anadolu'da olup bitenlere bakıp oradan bir tahlil üretme ihtiyacı hissetmiyorlar yani. Yani Anadolu'yu, Anadolu'daki o insanları bir nesne olarak, değiştirilecek bir nesne olarak göre geldikleri için Türkiye'de bir sıkıntı çıktı diye düşünüyorum ben. Ama sonuçta bütün toplumlarda, sadece Türkiye'de değil, bütün toplumlarda aslında böyle iki tane ana bileşen üzerinden ancak tarih okunabilir. Yani bir toplumun yaşam standardı, hayat standardı, hayat tarzı vesaire, inançları, davranışları vesaireler üzerinden bir şeyler tayin edicidir. Sonuçta bütün bir Batı sanatı ağırlıklı olarak Hristiyan sembollerine göndermelerle ortaya çıkmış bir şey. Yani romanları böyle, resimleri, tabloları böyle, müzikleri böyle. Sonuçta orada işte o inanç sisteminin unsurları, münevverleri bir biçimde biçimlendirmiş. Münevverler de o toplumu bir biçimde biçimlendirmiş ve bu karşılıklı gerilim üzerinden toplum zaten bir yol alır yani. Bu gerilimin iki ucuna bakmaya çalışalım bu dizi boyunca derdindeyim. Evet.
İyi bir karşılaştırma. Günümüze kadar gelen arka plandaki pek çok tartışmaya da ışık tutacak bir konu bu.
Evet. Sonuçta şimdi 1920'de, yani bundan 100 yıl önce işte bir savaştan çıkmış başka bir savaşa giriyor. Muhtemelen atladık. Sonuçta bütün dünyayı sarsan bir salgın, bugünküne benzer bir salgın. O dönemde de hem İstanbul'u hem Anadolu'yu vurmuş ama mesela kimse buna İspanyol gribi salgını dünyadaki, bütün dünyada var filan falan gibi de bakmamış. Bilmiyor çünkü. Yani elinde bir malumat yok. Biz şimdi eğer elimizde malumat olmasa şimdi yaşadığımız şartlarda her gün dünyada ne kadar insanın hastalandığı, Venezuela'da ne kadar insanın hastalandığı, Çin'de ne kadar insanın hastalandığı bilgisi bize gelmese biz kendi etrafımızda olup bitenlere bakarak aa işte bir hastalık geldi geçecek, bir grip daha, bir grip daha geldi geçecek ama bu çok öldürücü oldu filan diye bakacaktık.
Diye bak.
Yani aa hastaneler doldu ya bak böyle olmuyordu, bu kadar olmuyordu filan diye bakacaktık. Şimdi o dönemde de olay muhtemelen böyle oldu. İnsanların Yaşlıları öldü, gençleri öldü, işte birdenbire bir ölüm sayısında oranında bir fazlalık oldu ve bir hastalık yayıldı oldu. Ama işte bu İstanbul'da münevverleri de vurdu muhtemelen. Anadolu'da sıradan insanları da vurdu. Ama işte bunlara bizim bugün baktığımız gibi bakabilecek donelere sahip değildiler. Şimdi bunların karşılıklı etkileşimi üzerinden baktığımız zaman Türkiye'ye münevverlerin kavramlarının zaten çoğunun ithal olduğunu görüyoruz. Yani böyle baktığımız zaman da şunu söyleyebiliriz ki Türkiye'nin münevverleri Avrupa'daki muadillerinden belli bir süre gecikmeli olarak arkadan geliyorlardı. Ama bu çok çok uzak bir şey de değildi. Yani çünkü işte evrim teorisinin tarihçesi üzerinden dünyada bu kavramın nasıl dolaşıma girdiği ve nasıl dönüşümler geçirdiği üzerinden tarihleri okuyacak olursak görüyoruz ki 3 aşağı 5 yukarı İngiltere'den, Fransa'dan 20 yıl, 30 yıl gecikmeyle de olsa en çok o kadar gecikmeyle bu İstanbul'da da konuşuluyor yani. Hatta evet, çok geçmeden birileri zaten İslam'da da bunun yeri vardır filan gibi şeyleri bile üretiyor evrimle ilgili olarak. Yani bizim şimdi kendisini dinciye sayanların gösterdiği kadar da katı bir reaksiyon da göstermiyorlar yani. Onu da İslamileştirmeye de çalışıyorlar. Birileri en azından. Dolayısıyla o Avrupa gündemi bir biçimde İstanbul'a, Avrupa kavramları İstanbul'a aşırı bir gecikme olmadan geliyor.
Evet.
Ama fark şurada, artık Avrupa'da o Paris'te, Londra'da üretiliyor olan kavramların taşraya nüfuz hızı artmış. Nüfuz kabiliyeti artmış yani. Londra'da tartışılıyor olan Leeds'te de tartışılır hale gelmiş. Kısa bir gecikmeyle. Anadolu'da, Türkiye'de henüz bu olmamış yani. İstanbul'da olan İstanbul'da kalıyor ve İstanbul'daki andıran türden bir kavramlaştırma Türkiye'ye, Anadolu'ya pek pek yayılmıyor yani.
Yayılamıyor. Aynı hızla.
İşte Bursa'da falan bir takım hareketlenmeler, İzmir'de bir takım hareketlenmeler olabiliyor ama bunlar çok lokal kalıyor.
İstersen bir yerde keselim. Hem internet çok izin vermiyor bize galiba bugün. Bir uygun bir yerde keselim, sonra devam edelim.
Tamam. Aradaki esas fark, benzerlikleri vurgulayayım, tekrarlayayım. Anadolu'daki insanlar Fransa'daki muadilleriyle neredeyse eşdeğer şartlara sahipler, eşdeğer standartlarda yaşıyorlar. Sadece oransal olarak Fransa'dakinden daha yüksek bir orana sahipler. İstanbul'daki münevverler 3 aşağı 5 yukarı Paris'teki, Londra'daki tartışmalardan haberdarlar. Bunları 8-10 yıl gecikmeyle de olsa sindirip Türkçeleştiriyorlar. Ve fakat İstanbul'da olanın Anadolu'ya nüfuzu henüz Londra'da olanın adaya nüfuzu kadar gerçekleşmemiş durumda. Aradaki temel fark 1920'de böyle görünüyor yani.
İstersen diyorum burada bir bırakalım, önümüzdeki programlarda devam edelim diyorum. Çünkü çok donmaya başladı internet. Herhalde bir noktaya da geldik.
Evet.
Peki sevgili dostlar, yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.